Herkese merhaba arkadaşlarım. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz arkadaşlarım? P K X oynuyoruz. Haydi gelin başlayalım. Öncelikle Crazy Room'da yarışalım sizlerle birlikte. Öncelikle size bir soru sormak istiyorum. P K X nasıl bir oyun? Beğendiniz mi? Ben çok sevdim. Çok güzel bir oyun. Şu an yarışa girdim. Sizlere bugün bir arada sürpriz kutuların yerlerini göstereceğim. Sonra neler göstereyim. Sonra petleri, hayvanlarımı göstereyim. Sonra nelerimi göstereyim. Sonra sürpriz kutuların yani. Bir de arkadaşlar kombinim nasıl? Ben çok beğeniyorum kombinimi. Şey göstereyim bir de neydi onun da evimi gezdireyim sizlere. Bir de numaramı vermek istiyorum. P K X'deki numaramı. Takip edersiniz beni arkadaşlarım oradan. Evimi de beğeni atın arkadaşlarım, evimin beğenisini. Şuradan geçelim. Ay geçemiyoruz. Tamam bir dakika. Ben o dengeyi sağlayayım şuradan. Ha, gitti. Şuradan şuradan ondan sonra şuradan şöyle şöyle zıplıyorum ve gidiyoruz arkadaşlarım. Şimdi şuradan gidemedim. Ha tamam. Geçelim. Evet sonra şuradan kayalım. Sonra şuradan. Sonra şuradan, sonra buradan, sonra şuradan. Sonra şuradan. Evet şimdi buraya gidelim. Kaçıncıyız arkadaşlar? Ben çok merak ediyorum. Size kaçıncı olduğumuzu diyeceğim. Şimdi gidelim arkadaşlar. Gidelim, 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 gidelim. Heh, girdim. Evet, ne kadar veriyor bize? altı yüz T L. Bence gayet iyi bir para altı yüz T L arkadaşlarım. altmış bilet verdi bir de bana. Bence çok iyi. Yok ben teşekkür ederim. Bilet almayayım. Şimdi birazcık da sizlere sürpriz kutuların yerlerini göstereyim. Önce bir hayvanlarımı göstereyim. Hayvanlarım. Ha yok. Kıyafetlere girdim yanlışlıkla. Hayvanlarımı göstereyim. Vesile var. Kartopu var. Maya var. Sonra Neşe var bir tane arkadaşlarım şu kenarda. Neşe var. Sonra Lady var. Bakımlı köpek var. Yanık var. Mavi makaf var. Neşeli var. Gölge var. Arkadaşlarım benim en çok sevdiğim üç hayvan var. Bakımlı köpek. Sonra ma mavi makaf ve gölge. Arkadaşlar bakımlı köpek ve mavi makafa at kurmadım. Yorumlara yazarsanız kururum arkadaşlarım. Şimdi sizlerle birlikte sürpriz kutuların yerlerini göstereceğim sizlere.
Birinci sürpriz kutumuz şurada. Şunun en üstünde. Bir tanesi de şurada. Tam şurada kulenin tepesinde. Ondan sonraki de şu ağaçta. Ağacın oraya gidiyorum sizlerle. Şimdi birlikte. Şu tam şu ağacın tepesinde. Siz, benim bildiğim bu kadar. Bildiğiniz varsa yorumlara yazabilirsiniz. Şimdi sizlere evimi göstereyim. Evimi gösterme vakti. Ha, numaramı da göstereyim özellikle. Numaramı unutmayalım. Numaramı unutmazsak hem beni takip edebilirsiniz, hem her şeyi yapabilirsiniz. Takip edip istek de gönderebilirsiniz. Berre beş bin yüz yirmi dört. Bakın şuradaki numaramı alın. Bana istek gönderip takip edebilirsiniz. Şimdi evimi gezelim. Evimi gezme vakti. Burada pet odası yaptım. Ha, yani hayvan odası. Sonra gidelim. Burası lavabo. Burası oturma odası göstereyim. Benim en beğendiğim oda burası. <laughs> Dinlenme vakit vakit odası. Sonra burada da, da bir tane otur, oturma odası var. Arkadaşlarım. Buradaki oturma odasını da göstermek istiyorum size. Şöyle bir şey. Sonra sıradaki odamıza geçelim. Şurada bir tane karşımda çadır duruyor. Ne alaka anlamadım. Ben koydum onu. Bence güzel. Şuraya yine bir tane oturma odası arkadaşlarım. Ya ben de bol bol oturma odası yaptım. Ama başka bir videomda düzeltmemizi düzeltmek isterseniz düzeltirim arkadaşlarım. Görüyorsunuz şurada bir tane mutfak var arkadaşlar. Sonra şuradan çıkalım. Bir dakika. Şöyle çıkamadım. Çıkalım. Şurada bir tane şey var. Yine bir tane eğlence odası. Çok güzel bu oda. Eğlenme odası. Ay her şey bitip uyuma zamanı gelen oda. Uyuma odası. Yatak odası yani. Çocuk odası da denir. Yatak odası da denir. Siz ne ad veriyorsunuz arkadaşlar? Bana göre çocuk odası. Şimdi çıkalım oyunda. Aa, şuradan çıkalım. Şimdi sizlere şeyi göstermek istiyorum. Neydi onun adı? Şey yapalım. Ne yapalım? Ne yapalım? Birazcık yeni gelen adayı göstereyim sizlere. Arkadaşlar bu ada bir kere daha gelmişti. Yine gidip geldi. Bilmiyorum ne oldu. Orada bir gizem oldu da ben anlamadım o gizemi. Siz anladıysanız yorumlara. Ben anlamadım ama yorumlara yazın siz. Tersten gireceğim. Tersten de girince aynı şey çıkıyor. Böyle bir tane ada arkadaşlar, göstereyim sizlere şöyle.
Şimdi arkadaşlar şuradan sizlere şey göstermek istiyorum. Neydi onun adı? Şurada bir tane şey var. Neydi onun adı? Şuradan girdiniz mi yarışa giriyorsunuz. Hemen göstereyim. Şurada yarış görüyorsunuz. Ben bu yeni adada çok oynadım arkadaşlar. Yeni adayı ben çok beğendim. Ay şuradan çıkalım. Yeni adada sürpriz kutular eskiden çok vardı ama şu anda yok. Niye bilmiyorum. Sürpriz kutuları kaldırmışlar da yeni adayı tekrardan getirmişler. Herhalde sürpriz kutu bu kadar size yeter dediler <laughs> arkadaşlarım. Neyse ne yapsak? Birazcık da dans yerinde dans edelim değil mi? Şimdi şimdi gidelim gidelim. Dans yerine geldik. Ay hiç kimse yok. Ama dans yeri çalışıyor neyse. Şuradan dans edelim. Bence artık bu böyleyken bir videonun kapanışı yapalım. Arkadaşlar videoma like atıp beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. Görüşürüz. Bu arada bu videom ne kadar çok izlenirse bunun serisini çekeceğim. Görüşürüz.